Şimdi söylediklerimizi nereye koyalım? Biraz da yukarıdaki arkadaşları da görmek istiyorum ben. Şimdi söylediklerimizi nereye koyalım? Şimdi bir reel politika diye bir şey var. Bunu kabul ediyoruz. Reel politika diye bir şey var. Şimdi mesela şunu şöyle yapsan şuradan ambargo koyarlar. Ambargo koyarlarsa bilmem neyi bilmem ne yaparlar. Bunu böyle yaparlarsa şuradan şu olur filan. Şimdi burada palavradan böyle hani ona karşı çıkalım, buna karşı çıkalım falan gibi e, ucuz e, şeyler falan onu söylemiyorum ben. Ama şunu söylüyorum ben. Bu burada bulunan burada bulunanların aynı zamanda bu işi burada bulunanlarla yapabilecekler. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada bulunanlar politik olarak şunları bunları söylerken burada burada bu işleri konuşanlara da fazla müdahil olmamaları lazım. Anlatabiliyor muyum?